Konuşamıyorum ya. Of, konuşamıyorum ya. Neyse, yapacağız. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben bugün yine dışarıdayım, sahildeyim. Ee, yazın son günlerini değerlendiriyorum. Ee, bu yaz böyle dışarı çıkarak, kendime zaman ayırarak, çalışarak güzel bir yaz geçirdim. Şükürler olsun. Ee, geçen hafta harekete geçememek hakkında konuşmuştum. Bu hafta da e, farklı bir konu hakkında konuşacağım. Harekete geçemeyişimin belki de sebeplerinden biri. Yaptığım işi kendi işim olarak göremiyorum bir türlü. Çünkü bana öğretilen şey hep bunun saçma bir şey olduğuyla alakalıydı. Yani boş bir uğraş, gereksiz bir şey, buradan bir şey çıkmaz, buradan para kazanılmaz, e, lüzumsuz bir iş gibi görülüyordu. Yani küçümsenirdi hep. Zaten ben aslında bunu bir iş olarak kabullenemedim. Belki de küçümsenmesinin sebebi oydu. Yani bir yol açılmış olsaydı ben ciddi bir şekilde kendimi verebilmiş ve buradan para kazanabilmiş, yürüyebilmiş olsaydım büyük ihtimalle bana boş iş diyenler de zamanla benim işime saygı duyacaktı. Ama ben bunu e, yapamadım. Yani başkalarının söylediklerini kabullendiğim için kendim de yaptığım şeyi küçümsedim. Bir türlü sahiplenemedim, içselleştiremedim. Ya bu benim işim diyerek tutunamadım, tutkuyla yapamadım. Halbuki şöyle yapmalıydım, bu benim işim demeliydim. Her ortamda yapabilmeliydim ve bunu kendime öğretmeye çalışıyorum şu anda. Şunu yapmaya çalışıyorum, bu benim işim ve ben bunu her ortamda yapabilirim. Bundan utanıyorum normalde ben. Ama bundan utanmamalıyım. Bu utanılacak bir şey değil. Bu bir hata değil, yanlış değil. Ee, ben her zaman şunu söylerim. İnsan utanılacak şeyler yaptığında utanmalıdır. Ee, doğru bir şey yapıyorsa, bir iş yapıyorsa, düzgün bir şey yapıyorsa utanmasına gerek yok. Tabii ki hatalar yapabiliriz, utanılacak şeyler de yapabiliriz. Ama yani normal ve güzel olan şeylerden utanmamalıyız. Yani bu çok önemli bir şey. Bunu çevreme çok sık söyledim fakat kendime hiç söylememiştim. Kendime de söylemeye başladım. Yani elbette hayatta hatalar yaptım. Yani elbette hatalarımdan utandım. Ama bu bir hata değil. Yani yaptığım iş Güzel bir iş, eee, beni mutlu eden bir şey, kimseye zararı olmayan bir şey ve ben bu işten para kazanmak istiyorum. Yani bundan doğal hiçbir şey yok aslında. Ben üniversiteyi severek okuyamadım, severek bitiremedim. Üniversitedeki okuduğum bölümden devam etmeyi aslında hiçbir zaman istemedim. Çok çabaladım bunun için ama yapamadım yani. İstemediğim için bir türlü gitmedi. Hayalimdeki şey bambaşka bir şeydi. Yapmak istediğim şey bambaşkaydı. Ama okuduğum bölüm bambaşka bir bölümdü. Ve bu beni yavaş yavaş böyle daha depresif bir hale sokmaya başladı. Yani daha umutsuz bir insan oldum. Ee, hani başaramayacağım, yapamayacağım gibi, e, şeylere kapıldım, hislere kapıldım. Kendi kendimi hep böyle daha da dibe çektim. Yani başarısız olacağıma inandırdım kendimi. Halbuki çok büyük bir hataymış. Yani hayatımın en büyük hatası buymuş. Yani kendi kendimi dibe çekmek. Yaptığım işi küçümsemekle de alakalı şöyle bir şey var. Yani benim yaptığım şeyi başkaları yapamıyor. Yani bu kendimi başkalarından üstün görmek değil. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Mesela bir terzi için bir fermuar değiştirmek çok basit bir işlem olabilir. Bir pens atmak çok basit bir işlem olabilir. Ama bu benim için ya da herhangi bir insan için, bunu bilmeyen bir insan için zor olabilir. Yani benim yaptığım şeyi eğer bir başkası yapamıyorsa bu iş aslında birileri için kıymetli ve değerli olabilir. Bu işin bir yerlerde alıcıları olabilir. Ee, bu işi seven insanlar mutlaka çıkabilir, çıkacaktır. Buna değer veren insanlar çıkacaktır. Bunu kabullenmek kesinlikle çok önemli diye düşünüyorum. Yaptığın şeyde çok profesyonel olmasan bile kısmen gelişmiş olman, e, birileri için değerli olabilir. Yani çevrendekiler buna değer vermiyorsa bile sen bu değeri vermelisin ki, e, o değeri veren insanlara dokunabilesin. Yani o insanlara ulaşmanın yolu aslında bu. Kendin değer vermek. Yaptığın şeye öyle bir değer vereceksin, öyle bir sahipleneceksin ki sunabileceksin ve buna değer veren insanları böylece bulabilirsin. Yani sen kendin daha bunu kabullenmiyorken insanların sana değer vermesini, yaptığın işe değer vermesini beklemek de aslında, ım, şey oluyor yani biraz ütopik bir şey bekliyorsun insanlardan. Olmayacak bir şey bekliyorsun. Olması gereken şey önce senin sahiplenmen, senin bunu istemen, eee, senin yaptığın şeye saygı ve değer atfetmen.
Anlıyorsunuz beni. <laughs> Evet, öyle işte. Yani bugün de bunu konuşayım dedim. Bir yandan da boyamalarımı yapacağım. Sonra küçük bir video editleyeceğim. Geçen hafta çektiğim videoyu. Ee, umarım güzel olur ya. Umarım her şey, e, hepimizin hayalindeki gibi olur. Benim gibi yaptığı işi sahiplenemeyen, kabullenemeyen birileri varsa geç kalmayın. Yani benim kadar geç kalmayın bunu anlamak için. Bir an önce işinizi sahiplenin, sevin, utanmayın bundan. Ee, sadece yanlış şeyler yaparsak utanalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben çizime devam edeceğim. Ee, umarım size de faydalı olmuştur. Videonun sonunda küçük editler gelebilir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviyorum bu işi ya. Gerçekten seviyorum ya. Yani aslında yaparken dinleniyorum. Ve kendime kızıyorum. Niye yapmıyorum ya ben bunu? Niye çekiniyorum? Neden utanıyorum? Nedir yani kendimle alıp veremediğim benim? <laughs> Benim bu kadar ya. Hayret bir şey. Kızdım kendime yine. Neyse, çözeceğiz. Çözeceğiz.